Evet, bekleyeceğiz ve göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. AliExpress'ten gördüğünüz krankın 9 tane değişik renginden getirttim. Bugün bununla başlıyorum bakalım. Yanakları kırmızı, bal karides rengi. Daha önce aynısından bir tane daha vardı. Arkadaşım getirmişti İngiltere'den. Hiç affetmiyor. Balık gördü mü direkt hamlesini yapıyor buna. Bu da AliExpress'ten gelen, dün geldi. Bunu tekrar başlıyorum bakalım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Deniz çok çekik. Alçak. Basınç düşük.
Ha?
<coughs> Geldi geldi. İspendek var onda bence.
Bu ispendek vuruşa benziyor bu.
Vur tasmayı, vur. Tasmayı vur böyle.
Şunu kurtar ya.
Ne oldu?
Taşın altına girdi.
Şeydir o zaman o. Hanos olabilir.
Yap bakalım abi.
Oha geldi. Oh. Hanos'tur, ne olacak başka? Bu kayalıklarda Hanos'tan başka bir şey yok. Aynen dediğim gibi. Ama çok iri. Böyle iri Hanos'ların hepsi burada. Arkadaşlar çok da lezzetli. Geçen hafta çok yedik. Çok lezzetli bunlar. Herkese tavsiye ediyorum. Bu iri boylarını alın. İriler. Etleri çok lezzetli ve dolu dolu et var yani. Öyle şey değil. Çok güzel. Zaten hepsi bunların Orfos familyası. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hava şu anda 19-20'lerde esiyor. Bayağı yüksek. Yaklaşık 1 kilometre hiç palet çırpmadan rüzgarla beraber yavaş yavaş buraya geldim. <laughs> 5 dakikada.
Körfez'in bir yakasından diğer yakasına geçtim. Şimdi geri dönerken tabi bacaklara kuvvet. Deneriz ya evvelallah. Özellikle hanos yakalamak için buraya geliyorum. Çok fazla hanos var ve iri boylar yani. Geçen hafta yaklaşık <clears throat> 30 santimden yüksekti. Yani 30 santimden fazlaydı iki tanesi. Diğerleri de 25-27 santim falan. Yani çok iri boyları var burada. O iki tanesini videonun başına kapak fotoğrafı koymuştum. Ayrıca kedi besleyen arkadaşlar varsa benim gibi, kedileriniz için çok güzel bir protein. Pişirin pişirin verin. Benim Sezar bayılıyor balık yemeye. Artık o da öğrendi. Her hafta cumartesi pazar balığa gittiğimi, eve döndüğümde etrafımda dört dönüyor balık yiyecek diye. <laughs> Rüzgarla beraber açığa doğru gidiyoruz. Körfez'in şu anda sınırına geldik.
Arkadaşlar yine bir uf. Anam. Anam kamışa bakın. Oh. Ne kadar asılıyor böyle. Bu ne böyle? Çok büyük bu. Çok büyük bu. Kayaya girdi yine. Uf. Oo, fena asılıyor bu. Allah, bu ne böyle ya? Bu nasıl bir şey böyle? İnşallah çıkarırız bunu. Ah, çıkardım. Hadi gel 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 gel. Oh maşallah maşallah. Arkadaşlar bu ne? Giri dolmuş bu artık. <laughs> Bu ne böyle? Devasa. <laughs> Kocaman ya. Maşallah. Kocaman kocaman. İşte böyle büyükleri gelsin. Çok lezzetli oluyor. <laughs> Kocaman. <laughs> Şöyle güneşten çıkayım. Ağzında da bir şeyler var. Dev gibi ya. Çok zevkli bunları yakalaması ya. Nasıl çekiyor? Hanos günlükleri. <laughs> Ben kanalın adını değiştireyim bari. Hanos günlükleri yazayım. Vallahi billahi. Arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Hanos günlükleri olarak değiştirelim mi? Çünkü benim mera sırf Hanos ve çok büyük boyları var. Yani inanılmaz büyük. Bunun iki katı daha büyüğünü yakaladım geçen hafta. Devasal ya. Yani düşünün yani bu ne kadar büyük, bir de onun iki katıydı.
Şimdi bir tane daha gelsin. Yalnız fena çekiyorlar ya. Kalama yine sıkayım biraz daha. Aslında çok sıkı kalama. Of, karşımda bir oynak var. Of. Tam karşımda baya böyle bir 2-3 balık atladı. 100 metre ileride falan, 150 metre ileride. Ne var orada acaba? Kefal olabilir mi? Orada kefal olmaz ya. O kadar açıkta kefalin işi yoktur bence. Zannetmiyorum ama. Şöyle bir atalım bakalım. Oo, orada balıklar oynuyor. Spin takımım yanımda değil maalesef. O kadar uzağa atamayacağız. Dalganın yüksekliği niye o kadar çok fazlalaştı? Bir an dalga yükseldi. Sanki gemi geçmiş gibi. Onlar lambuka da olabilir. Evet. Lambuka da olabilir. Bu tarafa gelmiyorlar bak. Karşıya doğru devam ediyorlar ya. Karşıdaki tekneye doğru gidiyorlar. Ana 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 orada. Evet evet evet. Yaklaştı biraz daha. Aha, bir şey geldi. Yok, gitti. Evet, orada tam martılar da üstünde uçuyor. Orada bir şey var. Ah be, spin takımı yok ki ya yanımda ya. Her zaman alırım, bugün almadım. Oraya bir su üstü atsaydım süper olacaktı. Gerçi bu da gidiyor bayağı ama. Vallahi oraya kadar gitti. Helal olsun bana be. Bir 5 metre yakınlarına düşürdüm. Görürse, aha geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Bir şey geldi ama ne geldi? Ana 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 ana. Allah Allah Allah. Bu ne? Bıraktı, bana doğru yüzüyor. Bana doğru yüzüyor.
Ya Allah. Bu ne lan? Oho, kocaman anos geldi yine. Evet, kalamayı sıkınca aşağı inemedi. Büyük anos geldi yine arkadaşlar. Yine kocaman anos geldi. Ah! Kaçırdım. <laughs> Olsun. <laughs> Olsun, önemli değil. Daha çok var burada. Ben oraya doğru tekrar atayım şunu. Güneş de tam attığım yere denk geliyor ya. İnşallah sizi rahatsız etmez izlerken. Şöyle hafiften sağa döneyim. Oynak yok oldu bak. Bu tekne geçti geldi bu tarafa doğru. Allah, geldi bir şey. Geldi. Geldi geldi geldi. Suyun üstünden geliyor. Nedir bu? Ya hanostur ya levrek olur suyun üstünden gelirse. Hanos. Ama büyük. Çırpınma, tamam dur. Dur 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 dur. Bayağı büyük. Bu ne ya? Aa, gelincik bu ya. Ulan ne kadar büyük arkadaşlar, gelinciye bak. Gelinciye bakın. Look at this. Look at this. Bu kadar büyük gelincik gördünüz mü? Ne olmuş burası böyle ya? Dur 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 dur, elimi ayağıma batıracaksın ya, dur. Bu da yağ gibi kayıyor arkadaş ya. Yağ gibi diyorum da yağ zaten sırf. Hı. İşte gelincik. Gelincik, gelincik. Renkleri çok güzel. Aynı gün balığı gibi. Gelincik. Hadi bakalım yürü. Yürü. Teşekkür ederiz kendisine. Güzel aksiyon yaptı. Haydi bakalım. Tekrardan şöyle atalım bakalım.
Burası çok zevkli. Burada attın mı balık geliyor. Burada kayalık, ot, her şey var. Aslında buraya dalmak lazım. Buraya dalmak lazım, dalmak lazım. Bir gün geleyim dalayım şuraya bir kamerayla. Güzel görseller yakalarız. Belibotu aldığımdan beri hiç zıpkınla dalmıyorum arkadaşlar. Zıpkını unuttuk. Kıyafetler, mıyafetler hepsi duruyor öyle hazır. Oo, burada yine bir oynak var. Orada devam ediyor oynak. Ya ben oraya doğru şöyle gideyim biraz yavaş yavaş. Biraz da çekiniyorum çünkü rüzgar çok kuvvetli. Beni açığa doğru atıyor. Etrafta tekne de yok. Fazla açılırsak bizi kimse almaz gelip. Yunan sahil güvenlik geliyormuş. Komşi ne yapıyorsun diyormuş. Dobre komşi. Kakosi diyormuşum ben de. Kalipera kalispera. Anlaşırız ya. Sıkıntı yok. İki tane honos veririm yerler. <laughs> Hadi bakalım, attım oraya doğru. Tam onların olduğu yere attım. Martılar da tepelerinde uçuyorlar. Demek ki orada var bir şey. Allah geldi vallahi. Anam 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 anam. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Bu ne? Anam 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 anam.
Oh my god.
Yalnız bu çupraya benziyor ha. Karagöz, sargoz, çupra tarzı kafa atmalar var. Anam anam anam. Oha kocaman. Kocaman sargoz mu o? Kocaman. Allah kahretmesin. Kocaman sargoz arkadaşlar. Kocaman sargoz. Dedim ama bu kafa farklı kafa. Kaçırmamam lazım. İnşallah kaçırmayız. Hop. Eh be. Ölmeyi unutmuş burada. Eh maşallah be. Maşallah be. Bu ne arkadaş? Karagöz bu ya. Of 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 kocaman. Arkadaşlar kocaman. <laughs> Dev gibi, dev gibi. Acaba bunlar mıydı o zıplayanlar, atlayanlar? Dev gibi. Anam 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 anam. Dur lan dur. Buna bir operasyon çekeyim de kaçmasın sonra. Dur, elime batıracağım şimdi. Hı. Oh. Arkadaşlar bu kranklar hakikaten çok güzel iş yapıyor ya. Bu arada yavaş yavaş açığa gidiyorum. Arası, onu da kontrol etmem lazım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Karagöz'e bak, karagöze. Karagöz'e bak, karagöze. Hey maşallah hey. Hey maşallah hey. Karagöz'e bak. 30 santim. Hey maşallah be. Karagöz'e bak, karagöze. <laughs> Aslanım benim de. Hadi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım, deme takalım. Devam. Devam arkadaşlar. Aynı yere devam. Oho, geldi bir şey daha. Geldi bir şey daha. Geldi bir şey daha.
Bu küçük hanostur bu. Ha, evet. Aa, gelin yok, hanosmuş. Küçük hanos. Bunu hemen alalım. Kedilere, sokak kedilerine onların da rızkı çıkıyor. Sevgili dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz. Şöyle geri geri geleyim. Fazla gittik. Balıkla uğraşırken çok gitmişiz.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
Rüzgar götürmüş bizi.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Hadi bir tane daha şöyle babuşka karagöz alalım.
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Hop geldi. Hop geldi. Aa, bıraktı.
What about all the things you used to say to me?
Mı? Yok. Bırakmadı.
This ain't the way it's supposed to be.
Bu ne? Hanostur bu.
And you know I wouldn't do that to you.
Evet, iri bir hanos geldi arkadaşlar.
And you know I wouldn't treat you that way, no.
Çok güzel.
I've been running, can't catch up.
İri bir hanos. Çok güzel. Arkadaş nasıl yuttun sen bunu be?
Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall.
Komple yutmuş ya.
Oh, you got me chasing waterfall.
Ah ulan, ah ulan, ah. Nasıl çıkaracağız bunu şimdi?
All of the times I've been there, times I came through.
İşte balıkla uğraşırken de
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
bot gidiyor. Rüzgar alıyor götürüyor bizi.
Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Picket fence in the valley, I hope it's losing its hold. You Know the other girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you.
Oynak yok oldu gitti ya.
You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up.
Bence ben üstlerine doğru gittim, ondan oldu bu.
Oh love, what I won't do.
Karagöz uğraşırken bayağı ben ileri gitmişim.
Oh, you got me chasing waterfall.
İnsan anlamıyor bir anda. Hop Allah geldi yine. Allah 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 Allah. Oo.
Oh, you got me chasing waterfall.
Oo, bu güzel. Bu güzel arkadaşlar. Oo, bu kayaya girdi. Galiba. Kaya girdi ya. Vallahi bu büyük anaç kayaya girdi. Tüh.
Oh, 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 you got me
Gel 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 gel.
chasing waterfall.
Gel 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 gel. Ha.
Oh, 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 you got me
Ne dedim size? Baba anaçlar burada. Arkadaşlar.
chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls.
Bakın size gerçekten söylüyorum. Çok lezzetli. Böyle büyük behe alın. Bak tavaya atın. Kızartın.
Oh, you got me chasing waterfalls.
Yemin ediyorum böyle lezzetli balık yemedim dersiniz ya. Şeker gibi balık, şeker. İstavrit, şeker istavrit var ya.
Bye bye.
Ondan da güzel. Bugün onları yiyeceğim şimdi. Tuttuklarımı. Hop yine geldi bir tane daha. Kaçtı mı? Kaçtı mı geldi mi? Küçük galiba bu. Ha, kaçmış. Kaçmış kaçmış. Sıkıntı yok. Yine yakalarız. Her zaman yakalarız.
Deminki karagöz ne kadar kuvvetliydi ya. Kalama o kadar sıkı olduğu halde nasıl çekiyor? Anam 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 anam. Aynı yerden 2-3 hafta önce de almıştım bir tane büyük karagöz böyle. AliExpress'in krankları hakikaten kaliteliymiş. İğneleri falan. Kaçırmadı yani.